Her zaman para, e, para değil yani.
Hı hı.
Mutluluk olmak için yani hani bazıları parası var, zengin insanlar ama mutlu değiller, mutlu bir aile değiller yani.
Hı hı. Hı hı.
Bazen paraya ihtiyacın olabilir ama bazen de mutluluk daha önemli benim için. Yani mutluluk daha önemli.
Aa, mutlu da.
Çünkü bazıları zengin ama mutlu bir aile değil yani.
Hı.
Mutluluklu, mutluluk şey değil yani onlar için. Bence yani mutluluk daha önemli.
Sermaye on bin T L'm var. Acaba bir ufak işletme başlayabilir miyim acaba?
Şimdi hemen zengin olamazsın. Ufak bir işlerle çalışman lazım. Ee, az bir maaş alman lazım. Onu yavaş yavaş kendini şey yapabilirsin, geliştirebilirsin. Ama hemen de zengin olamazsın yani.
Hmm.
Ama e, bir de bir şey diyeceğim.
Aa.
E, hemen de kendini şey yapamazsın. Çok yavaştan başlaman lazım. E, az para alarak zaten zengin olabilirsin ileride yani. Bir de bir ayda iki ayda zengin olamazsın.
Hmm.
Hiçbir insan zengin olamaz. Belki yıllar geçer. Ondan sonra zengin olabilirsin yani.
Aa, okey, okey. So acaba para, bazı insanlar diyor ki para para önemli değil, mutluluğu veremiyor. Acaba sizden para mutluluğu verir mi?
Şimdi bir şey diyeceğim.
Hı hı.
Şimdi her zaman para e, para değil yani.
Hı hı.
Mutluluk olmak için yani hani bazıları parası var, zengin insanlar ama mutlu değiller.
Hı hı.
Mutlu bir aile değiller yani.
Hı hı.
Bazen paraya ihtiyacın olabilir ama bazen de mutluluk daha önemli benim için. Yani mutluluk daha önemli.
Aa, mutlu da.
Çünkü bazıları zengin ama mutlu bir aile değil yani.
Hı.
Mutluluklu, mutluluk şey değil yani onlar için. Bence yani mutluluk daha önemli.
Mutluluk daha önemli.
Evet. Yani evet ben mesela ben param az ama mutlu bir insanım.
Aa.
Ne güzel.
Hı hı.
Hani mesela maaşım az ya da çalıştığım yerde az bir şey alıyorum ama mutlu bir insanım yani.
Hı hı.
Bu benim için daha önemli. Ama zengin bir insanım ama hiç mutlu değilim. O nasıl oluyor?
So demek ki pa
Öyle değil mi? Mesela zengin bir insansın ama hayatın hiç e, güzel değil. Mutlu değilsin yani hayatta. O zaman nasıl olacak?
hmm. Hmm. So
Yani bana göre az bir e, param olsun, e, yani küçük bir yer olsun benim için. Ama yeter ki mutlu olayım yani bu hayatta.
hmm.
Bana göre öyle yani.
Okay, so sizin acaba eğer bir e, kişi sana para verirse, bir ufak işletme başlamak istiyorsa, sizin ne işletme yapabilirsiniz?
Şimdi ben bana kalırsa mesela o elimde o para varsa mesela şeye bakarım yani. Şimdi ben o şey bir okul açabilirim mesela.
Okul. Hı hı.
Evet, okul açıp çocuklara hani eğitim falan göstermek, eğitim vermek isterim yani.
Yani ana okullar.
Evet, anaokulu mesela. Küçük bir yer olsun, çok fazla büyük olmasın.
Hmm.
Yavaş yavaş olur zaten. Yani herkes tanır ondan sonra zaten.
Hmm. So sizden dedi ki e, siz yabancısınız.
Evet, yabancıyım ben.
Aa, hangi ülkedesiniz?
Türkmenim ben. Türkmen.
Türkmenistan. So eğer bir ufak e, e, anaokulu açmak istiyorsan Türkmenistan'dan ne ne kadar harcayabilirsiniz acaba?
Evet.
Şimdi <laughs> nasıl söyleyeyim? Şimdi oranın parası buradan farklı olduğu için yani bilmiyorum burayı ne kadar olur yani. Orayı daha farklı para.
Hmm, daha farklı.
Evet, dolar şey yapıyoruz biz.
Ha, so ne kadar yani mesela?
Mesela e, bir şey diyeceğim. üç yüz dolar orada, demek ki burada dokuz bin yani sayılıyor. dokuz bin Türk parası.
Hı hı. O so sizin Türkmenistan dolarlar kullanıyorsunuz.
Evet, dolar kullanıyoruz.
Hmm, benden benim ülkemden bazı zamandan dolar kullanıyoruz.
İşte
Bazı zamandan bizim aa, bizim yerli para kullanıyoruz.
evet, değişiyor o zaten.
Hmm, değişiyor ya, değişiyor. Ha.
Yani bana göre ben cevap verecek <laughs> şeyler bu kadar.
Okay. So sizin sizin Türkmenistan'dan asgari ücret ne kadar oluyor?
Ya bizim de baya değişti. Tam olarak bilmiyorum gerçekten Türkiye'de yani.
Ah, <laughs>
Bizim orada çok farklı olduğu için burada bilmiyorum yani. <laughs> Evet.
ah, okay, okay. Oh, it's not a problem.